Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdiki konumuz e, insanın elindeki Allah'ın verdi, vermiş olduğu seçme hakkı hakkında olacak inşallah. Bazılarımız için e, bu sıkıcı olabilir ama yine de bu konuya da değinmek zorundaydım. Başlayalım. Dünyanın önceki asırlarında bir yerde Allah'a isyan ve peygamberlere itaatsizlik söz konusu olduğunda Allah o bölgeyi veya o şehrin halkını helak ederdi. Bu durum içinde bulunduğumuz asıra kadar devam ede gelmiştir. Yalnız içinde bulunduğumuz asırda isyan ve Allah'a itaatsizlik o kadar çok ileri gitmiştir ki, bu sadece belli bir bölgeyle veya şehirle kalmayıp bütün dünyayı kaplamış, isyan, itaatsizlik, ahlaksızlık, rezillik her yere sirayet etmiştir. Allah ise ceza olarak ileride kötülerin başına zalimleri musallat ederek dünyayı kaplayan isyana karşılık dünyayı kaplayan üçüncü Cihan Harbi gibi büyük bir savaşın çıkmasına müsaade edecektir. Şu an üçüncü Cihan Harbi çıksa vereceği vahim netice insanların pek çoğunun öleceği gerçeğidir. Çünkü insanların pek çoğu azdılar. Ne Allah tanıyorlar ne peygamber. Hal böyle olunca cezaları da peşinen daha dünyada iken verileceği şüphe getirmez bir gerçektir. Bu harp o kadar çetin ve dehşetli olur ki üç ay gibi bir zaman diliminde dünya yaşanmaz bir hal alır. Toplu ölümlerin gerçekleşmesi bu zamanda vuku bulur. Yine aynı zaman diliminde duhanın geleceği de imkan dahilindedir. Yani bütün dünyayı büyük bir dumanın kaplayacağı ve zehirleyeceği ve güneşi engelleyeceği, üç gün dünyanın karanlığa bürüneceği ve güneşin çıkmayacağı hadis-i şeriflerde bildirilmiş. Bu süre zarfında dünya sadece dumanla kaplanmış olmayacak. Bir de dünyayı etkileyen manyetik bir alan, insanların üç gün boyunca evden dışarı adım atamayacaklar. Olacaklar bunlarla sınırlı değil. Hadis-i şeriflerde Dabbetül Arz'dan bahsedilmiş. İçinde bulunduğumuz zamanda mikropların, virüslerin dünya geneline yayıldığını görüyoruz.
İşte böyle tehlikeli virüslerden ve hastalıklardan birisi olan Dabbetül Arz, günahkar insanların üzerine tasallut eder, saldırır ve günah işlediği için vücudunda, yüzünde alametler belirir. Çünkü mesela zina etmiştir ve zina yoluyla hastalık diğerine bulaşır. Önceki hastalıklardan AIDS hastalığını ele alırsak, o da zina yoluyla pek çok insana bulaşmış ama dünyaya yayılması durmuştur. İşte buna benzer bir hastalığı düşünecek olursak dünya geneline yayıldığı anda dehşet yaşatır. Günahtan sakınanlar ise bu hastalığa düçar olmazlar ve bu hastalık sayesinde günah işleyen ve işlemeyen diye veya ayetlere inanan veya inanmayanlar diye ikiye ayrılırlar. Bu iki grubun yüzündeki ve vücudundaki alametlerin belirmesiyle birlikte ikiye ayrılması, Dabbetül Arz'ın ortaya çıkmasıyla beraber gerçekleşecek. İşte bütün bu felaketler ve alametler büyük kıyamet alametlerin başlamasıyla gerçekleşecek. Cihan Harbi sırasında Mehdi'nin zuhuru, Dabbetül Arz, duhan, ateşin yanması gibi büyük kıyamet alametlerin bir kısmı aynı zaman diliminde insanların azması neticesinde gerçekleşeceği düşüncesindeyim. Şu an çok büyük felaketler olmasa da onların geleceği muhakkaktır. Biz bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Bu felaketler sel gibi gelmezden önce ancak büyük tövbe edip Allah'ın emrinden dışarı çıkmamak şartıyla kurtulabiliriz. Eğer dünyayı istiyor ve arzu ediyor isek o zaman kurtulmamız mümkün değil. Ahiretteki hayatını, Allah'ı ve cennet hayatını arzu ediyor isek o zaman Hazreti Mehdi gelmeden de önce Allah'ın emirlerini yerine getirmemiz şart. Çünkü Hazret, Hazreti Mehdi gelmeden önce yaptığımız ameller ile geldikten sonra yaptığımız amellerin derecesi bir olmayacak. Hazreti Mehdi gelmeden önce kendi isteğimizle, kendi rızamızla Allah'ın emirlerini yerine getirmemiz ile Hazreti Mehdi geldikten sonra Hazreti Mehdi'nin zorlaması ile Allah'ın emirlerini yerine getireceğimiz ameller aynı kalitede ve derecede olmayacaklar. Hazreti Mehdi'yi isteyenler bu durumu da göz önüne bulun, göz önünde bulundurarak Hazreti Mehdi'yi istesinler. Maksatları amel etmek ise şu anki yapacakları ameller daha tesirli ve Allah katında dereceleri daha üstündür.
Çünkü kendi rızaları ile nefsin arzu ve isteklerini reddedip Allah'ın emirlerini yerine getirirler. Hazreti Nuh uzun yaşadı. Hayatını okuduysanız biliyorsunuzdur mutlaka. Uzun süre içinde Hazreti Nuh'un kavmi Allah'a isyan içindeydi. Uzun süre isyan etmelerine ve ahlaksızlıklarına devam etmelerine rağmen Allah onları hemen helak etmedi. Ne zaman ki Hazreti Nuh, kavmim beni dinlemiyor, ben pes ettim dedi, yani onları uyarmayı bıraktı. İşte o zaman Hazreti Nuh'un kavmi üzerine azap geldi ve helak oldular. İçinde bulunduğumuz zaman da bu neticeye benzer. Eğer büyük günahlar işlendiği halde uyarıcılar çıkmaz ise, alimler, Allah dostları birer birer dünyayı terk ederse, işte o zaman felaketlerin dalga dalga gelebileceği günleri bekleyebiliriz. Onun ardından Hazreti Mehdi gelecektir ki o bir uyarıcı olarak gelmeyecek. O kılıcıyla bozuk fırkaları düzeltmek için gelecek. Bir yerde halk uyarılıyorsa o halkın düzelmesi veya düzelmemesi o halkın kendi istek ve arzularına bırakılmıştır. Ama bir zat kılıç ile birlikte geliyor ise o halkın arzu, istek ve arzularına değil, Hazreti Mehdi'nin istek ve arzularına, hakikatte ise Allah'ın istek ve arzularına bırakılmıştır. Allah ne derse o gerçekleşir. Artık uyarma safhası bitmiş, tatbikat safhasına geçilmiştir. Yani Hazreti Mehdi siz dininizi yaşayın diye yalvarmayacak ve bir uyarıda bulunmayacak. Hazreti Mehdi ne derse o tatbik edilecek. Eğer Allah Hazreti Mehdi gibi yalnız bir zatın hizmetine bir orduyu veriyorsa, burada o zatın uyarmak için gelmeyeceği aşikardır. Eğer Allah Hazreti Nuh gibi bir peygamberi bir orduyla desteklemediyse, o zaman o peygamberin ümmetini uyarma vaktidir, ondandır. Ümmeti Allah tarafından serbest bırakılmaları ile birlikte onlara kendi istek ve arzularıyla Hazreti Nuh'un gösterdiği yolu seçmeleri ve Allah'ın emirlerini yerine getirmeleri istenmiştir. Allah bazı vakitler insanları tamamıyla serbest bırakmıştır, bazı vakitler ise zorlama yapmıştır. Hazreti Mehdi geldiğinde de Müslüman olanlara inandığını uygulasın diye bir zorlama olacaktır. Öyle değil mi? Madem Müslümansın, inandığın hakikati tatbik et.
Sadece inandım demekle kalma ki Müslüman olduğun dış görünüşte de anlaşılsın. Şu an dünyada şeriatın tatbik edildiği mübarek olarak bildiğimiz beldeler var. Oralarda Müslümanlar kendi istek ve arzuları doğrultusunda değil, Allah'ın emri ve istekleri doğrultusunda hareket etmeleri gerekir. Bu beldeler çok küçük de olsa oralarda şeriat hala tatbik ediliyor. Mekke, Medine ve Beytülmakdis'te. Namaz kılmayan cezalandırılıyor. Her dükkan sahibi namaz vaktinde dükkanını kapatmak zorunda. Kadınlar akıl baliğ olanlar başlarını örtmeleri gerekir vesaire. Eğer bu Deccal dünyasında oluyorsa bu mübarek beldeler Allah'ın koruması altındadır demek ki. Yani böyle beldeler mutlaka dünyada var. Yani Deccal de dünyada, dünyaya hakim olsa bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hazreti Mehdi geldiğinde bu toprakları genişletir. Yani şeriatın tatbik edildiği topraklar genişler. Deccal'ın dünyası ise küçültül, küçülür. Hilafet Beytül Makdis'in olduğu şehirde yani Kudüs'te ilan edilir. Deccal sistemini yönetenler ne yapmışlardı? Kudüs'ü dünyanın başkenti ilan etmişlerdi. Allah ise Hazreti Mehdi'nin eliyle inşallah bu planı bozarak dünyanın başkenti ilan edilen şehre hilafeti getirecek. Böylelikle hilafet tüm dünyaya yayılacak ve şeriatın tatbik edildiği topraklar genişlemeye başlayacak. Şimdilik bu kadar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Euzubillahimineşşeytanirracim.